Kısa süre önce yıllarca beraber yol yürüdüğü Aziz Yıldırım'a gider yapan ve seçimde Ali Koç'u destekleyeceğini açıklayan Abdullah Kiğılı'nın isteği belli oldu. İddialara göre aynı zamanda T F F'nin eski başkanlarından olan Kiğılı'nın, Ali Koç'tan Futbol A Ş'nin başına C E O olarak atanacağı sözünü aldığı için Yıldırım'ın yanından Koç'un yanına geçtiği iddia edildi. Abdullah Kiğılı, Kiğılı C E O olarak dönüyor. Bu iddia sahiplerinin söyledikleri göre, Kiğılı'nın C E O olarak başına geçeceği Futbol A Ş'de yönetim kurulu üye sayısı artıyor. Ali Koç yönetimi de daha önce Galatasaray'da Dursun Özbek'in yaptığı gibi şirketin yönetim yapısını vakıftan daha güçlü tutmak için yöneticisi sayısını artıracak. Kiğılı'nın Futbol A Ş'teki görevini üstleneceği Nezih Barut ise daha önce Fotospor'un defalarca yazdığı gibi vakıfın yönetim kuruluna geçecek. Nezih Barut, B I L E C I K I N yerine Barut, Hamdi Akın gibi Fenerbahçe Başkanlığı için adı geçmesine rağmen Ali Koç'un isteğiyle Futbol A Ş Yönetim Kurulu'na giren Nezih Barut, şimdi de Vakıf Yönetim Kurulu'nda yer alacak. Barut'un çok büyük bir sürpriz olmazsa Erol Bilecik'ten boşalan ikinci başkanlık görevini üstleneceği gelen bilgiler arasında Başkan Ali Koç ayrıca seçimde Özgür Peker'i yönetim listesine almak istiyor.